Selamlar, sevgiler, herkese merhabalar değerli izleyenler. Öncelikle videomuza geçmeden hemen önce sizlere çekilişimizden bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, çekilişe katılım sağlayabilmek için şu an itibariyle abone olmanız bizler için yeterli. Sizler de çekilişe katılım sağlamak istiyorsanız abone olmanız yeterlidir değerli izleyenler. Mart ayına kadar devam edecek olan çekilişimiz kırk adet forma ile sonuçlanacaktır. kırk, kırk adet forma dağıtmayı düşünüyoruz. Mart ayına kadar bu çekilişimiz devam edecektir. Abone olmanız yeterli. Değerli izleyenlerimiz, Neymar Santos'a gidiyor. Neymar eski kulübüne mi gidiyor? Ee, bir bir an önce Neymar'ın hemen transfer olması gerektiğini duyurdu El Hilal. Kesinlikle ve kesinlikle oyuncuyu elden çıkarmaya sıcak bakıyorlar. Neymar bombası, Neymar iddiası şu an tüm dünyada yankı uyandırdı. Eski takımına Santos'a gitme durumunun bir hayli yüksek olduğunu belirtiyor gazeteler ve haberler. Değerli izleyenler, bunun detaylı videosunu kanalımıza yakın zaman içerisinde paylaşacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Çekilişe katılım sağlayabilmek için abone olmayı unutmayın. Mart ayına kadar altını çiziyorum. Geçerlidir değerli izleyenler. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.